Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Vaka sayısında düşüş yaşanan şehirleri tek tek sıralayan Koca, Çin'den gelecek aşının pazarı pazartesiye bağlayan gece yola çıkacağını söyledi. Koca, Antalya için umut verici bilgi paylaştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, vaka sayısı düşen illerle ilgili olarak da sıkı takip ve tedbirlerin uygulanması sayesinde günlük vaka sayılarında Gaziantep'te yüzde altmış altı, Tekirdağ, Bursa ve İzmir'de yüzde altmış, Ankara ve Samsun'da yüzde elli beş, Trabzon ve Adana'da yüzde elli, Diyarbakır ve Hatay'da yüzde kırk sekiz, Kayseri ve Kocaeli'de yüzde kırk beş, Şanlıurfa'da yüzde kırk, Antalya'da yüzde otuz ve Mersin'de yüzde otuza varan düşüşler sağlandı dedi. Bakan Koca, müsterih olunuz, virüs daha hızlı bulaşsa da tedbirler yine en etkili silahımız diye konuştu.